Merhaba arkadaşlar, Don't Starve'ın bir ilk bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümü dedim, bilmiyorum tam. Hani bu yeni save ile başlayacağız. Hadi başlayalım. Ay. Hadi başla. Aç. Bu Steam yaz indirimleri de güzel. Beyler hani iyi indirim bulursanız kaçırmayın derim. Steam'deki yaz indirimleri. Mesela Shift Tab yapalım, kaç saat? Benimki şey, toplam ben bu oyunu 2 saat oynamışım. İlk başına yapıyorduk. Şöyle sabit durunca 60 FPS oluyor galiba, video tam anlamadım ama. Evet 60 oluyor, ondan sonra bir daha 30'a iniyor. Neyse. Kasmasın da ne oluyorsa olsun. Taş bulmam lazım benim. Ama taş yok. Bir türlü bulamadım. Havuçları toplamayacağım. Onlar daha sonra bize lazım olur. Lan şişman hindi. Ulan öküz. At kafası bırak. Şşt. Hoş. Çüş. Öküze bak. Yedi bütün her şeyi ya bu hindi. Camış. Hindiye niye Türkiye diyorlar? İngilizce olarak onu hiç anlamadım. Ama Türkçe'de de Elizabeth'in ne anlamına <laughs> geldiğini biliyorlar mı acaba?
Bu arada Mr. Gaming VFC diye bir tane YouTube'da kanal var. Dede oyun oynuyor. Şimdi fark ettim de bayağıdır bir oyun videosu çekmiyor. Yoksa öldü mü lan o dede? Vallahi çok fena üzülürüm ha. Lan Don't Starve'da o dede sayesinde prolaştım. Tuna abiden öğrendim her şeyi. O oyunu sevdim. Mr. Game VF'de de oyunu öğrendim. Tuna abiyle zaten öğrenilmez oyun. O kadar sene ben de oynasam ben de öğrenirim. Hani yine bir şeyler öğrenmesi lazım o kadar sene oynadıktan sonra. Ama yine iyi oynuyor ya. Hani bayağı bir dayandı oyunda. O kadar da. Ama nasıl dayandı hiç onu bilmiyorum. Zaten belli bir şeyden sonra kolay. Geçen Don't Starve videosu çektim. Başka programda şu an Fraps'te çekiyorum. Video iyice bozulmuş. 20 dakika boş oynadım. Az önce o save'i sildim zaten. Gece oluyor. Topla. Rain Chance de güzel. Ama zor. O yüzden ben oynamıyorum.
Ağaç keselim ya. <clears throat> Don't Starve'ın yapımı bence kolay olmuştur ya. İki boyutlu zaten oyun. Hani şunları çizmeye ne olacak? Çizersin. İki boyutlu zaten kağıda da yazarsın. Şöyle sağdan çizersin, soldan, arkadan, önden. Tamam. Üç boyutlu yapmamışlar. Sadece çizmişler, oyuna eklemişler dümdüz. Bir de animasyonlarını eklemişler işte. Ama üç boyutlu olsa ben oynamam mesela bu oyunu. Tabi o yüzden fark var diye alamıyorum. Git şuradan. Ha, geldim. Lan. Ye şunları. Tamam. Başka. Şunları ekelim. Tamam. Grafik ayarlarının %100 değil mi ya bunun? Herhalde öyle olması lazım. Lan. Şunu şey yapayım ben. Hadi. Gündüz olsun. Laho laho ye. Ye. Tamam.
Limbo'ya da devam edeceğim, Limbo'nun videosuna. Onun dışında Don't Starve çektim şimdi, Minecraft. Bir de 20 bölümde bitiririm Minecraft'ı da. Ondan sonra başka bir şeye başlarım. Çok fazla da oyun oynamak istemiyorum. Aynı anda. 3 tane oyun bence çok fazla hatta. Yani çok fazla konuşmuyorum videolarda ama ne yapayım? Benim huyum öyle. Oyun oynarken çok konuşmam ben. Şu yolu takip etsek nereye gidebiliriz acaba? Nereye gidiyor bu? Ah, domuzlara gidiyormuş. Domuzları da bulduk ki. Şöyle tamamen açalım domuzların evini. Şöyle köşeli köşeli açalım. Aç. Tamam, açtım. Burada da açık kalsın da. Ne var orada, uzaktan bakayım. Bir şey yok değil mi? Sadece ağaç var. Bir de diyorlardı Fraps'ta daha fazla videolar kasıyor diyorlardı ama Fraps'ta daha az kasıyor. Hatta hiç kasmıyor.
Ben de Blue Skull Shop Edition da var ama bilmem, videosunu belki çekerim. Onu tabii çekmeyi planlıyordum ama ondan sonra vazgeçtim, hani bilgisayar format attıktan sonra yüklemedim. Bilmiyorum, belki duruma göre değişir. Şöyle abone sayımız bir artsın. Şu an kanalı yükselişe geçiyoruz. Oyun TV'nin yükseliş devri şu an. Ya zaten her yaz tatilinde böyle yükseliş en yüksekte olduğumuz dönem olacak. Osmanlı <laughs> dönemi gibi. Çünkü her yaz bizim abone sayımız en fazla arttığı zaman yaz tatilleri. Bir de 15 tatiller de çok az artıyor desem yalan olur gibi. %50 artıyor. %25 artıyor. Normal zamanlarda hiç artmıyor neredeyse ya. Bir yaz tatillerinde falan artıyor. Yaz tatilinde her gün video yüklüyoruz. Abone sayısı bayağı artıyor. Zaten abone sayımız fazlaysa demek ki oyunlarımız seviliyordur. Ama kanalımızda en çok Minecraft izleniyor. Neden öyle oluyor acaba? Hep Minecraft yükleyince fazla kişi izliyor. Don't Starve'ı sevmiyor musun? <laughs> Sevmiyor musunuz siz? Hani Don't Starve aslında daha zor Minecraft'tan. O yüzden hayatta kalma oranım daha az benim. Belki hile kullanabilirim yalnız bu seride. Yani çok ölmeye yaklaşırsam. Tamamen açtık şuraları. Tamam. Şöyle üst taraflara gidelim. Ne oluyor ya? Lan oğlum. Domuzlar gidin ya kendi evinize. Lan oğlum kaçacağım ya ben. Bu salaklar evlerine gitmiş şimdi. Kurt adam falan olurlar bunlar. Başıma bela açarlar.
Hadi be, balta kırıldı. Şuraya ateş yakalım. Az yemek bulduk ya bugün. Açlıktan mı öleceğim lan yoksa? Ama Wilson'la da kolay kolay ölmem. En kolay karakterlerden biri ben de olabilir bana göre. En zor karakter şey. Hangiydi? O hiç konuşamayan karakter. Pandomimci. O çok çabucak acıkıyor. Canı filan az. Ondan sonra Wolfgang. En çok acıkan. Zaten en çok acıkan karakter genelde en çok şey yapan karakterdir. Yani en zor oynanan. Bu arada bakın <clears throat> bir tane mod yükledim. 99'a kadar şey tutabiliyor. Yani envanterimde çok fazla yer kaplamasın diye yükledim mod. Yani öyle oyunu kolaylaştıran bir mod yok. Bir tek şey modu var hani. Oyunu kolaylaştıran dedim de. Hani hile anlamında. Oyunu kolaylaştırıyor tabi. Yer hani sandık falan yapmama şey yapıyor ama onda da bir şey olmaz hani küçük şey bunlar. Asıl hile derseniz alın bu hile. Buradan eşya falan alabiliyorsunuz. Çok zor durumda kalırsam diye onu da aktive ettim. Bunları toplayalım. Ev falan yaparken lazım oluyor.
Şu an çok fazla video çekmek istemem ama çekeyim ya. Hazır iki tane video iş yapayım. Sonra uğraşamayacağım ya. Her gün video çekmeye başlayınca insanın canı sıkılıyor. Nasıl geleceksiniz ha? Ha? Oha! O ne domuz? Ne oğlum, her yerde domuz dolu. Domuzlar sülalecek geçmişler bu tarafa. Limbo'yu bitirsem belki Monochrome'ya başlayabilirim onun yerine. İkisi de zaten aynı tür. Aha, daha yeni kurmuş. Kurmuş dedim yan yeni bitmiş. Şu kurumuş ağaçları keseyim. Çok gereksiz şey oldu. Şuradaki ağaçları yakacağım ya. Cayır cayır yansınlar ya. Ha, kömür geldi be. İyi. Kömür de lazım çünkü. Çok saçma aslında. Madenlere falan gidip kömür toplansa daha mantıklı olurdu böyle. Yanmış ağaçtan kömür mü çıkar? Neyse.
Videoyu bitireceğim ben. Çünkü çok canım sıkıldı bu oyundan. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlemişsiniz zaten. Teşekkürler yani. Demek ki beğendiğiniz, hani devamını merak ettiğiniz için yani buraya kadar izlemişsinizdir. Eğer diğer serilerimizi hani veya bu seriyi sadece izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olun. Abone olup videolarımızı takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.